Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Alış fırsatı video serimize başlıyoruz. Günün ilk videosu arkadaşlar. Bundan sonra 3-4 adet daha yine alış fırsatı videosu çekeceğiz. Bu video ile alakalı bir kısa bilgi vereyim. Bizim botlarımız 600 adet hisse içerisinde tarama yapıyorlar ve bu tarama neticesinde çok düşmüş olup yeni yükselişe başlayan hisseleri ayrıştırıyorlar. Bizim karşımıza bir liste halinde sunuyorlar. Biz de o listede bulunan hisseleri tek tek grafiklerini açıyoruz ve o grafiklerde hangi hissedeki al sinyali daha değerli bunlara bakmaya çalışıyoruz. Biz de bir ayrışım yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Değerli bulduğumuz bir video serisi. Umarım tamamını izlersiniz, kaçırmazsınız. Ve abone olmadıysanız da abone olmanızda fayda var diyelim. Hemen yasal uyarımızı da yaptıktan sonra başlayalım. Al, sat, tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Buradaki al bizim tavsiyemiz değil arkadaşlar. Kullandığımız botlar, indikatörlerin vermiş olduğu sinyallerden ibaret diyelim. Ve hemen başlayalım. Bu arada pardon, ilk video, günün ilk videosu dediysem ilk videosu değil, ikinci videosunu çekiyoruz. Daha önce 3, 6, 7 adet hisse incelemesi yaptık ilk videoda. Şimdi TEKTU'da kalmıştık. TEKTU'nun grafiğini açtık. TEKTU'nun grafiğine baktığımız zaman öncelikle bir düşüş serisine bakıyorum arkadaşlar. Son zamanlarda hissemizin yeni bir dip seviyesi oluşturup oluşturmadığına bakıyorum. Bu hissemiz oluşturmuş. Yani halen düşmeye devam ettiğini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı halen bir sıkıntı durumu mevcut. Şimdi bu hissemizde al sinyali 2 gün önce geliyor. Bu sinyal nasıl geliyor? Bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun çıktığı anda 3 gün önce gelmiş aslında. Diğer oklu indikatörümüz de bir sonraki gün bize daha hacimli bir yükselişi görünce sinyal vermiş. Nihayetinde 3 adet indikatörümüz bize sinyal veriyor, al sinyali. Fakat sonrasında ne olmuş? Mesela dün kapanış seviyesi bir önceki küçük tepenin altında kalmış. Yani halen aşağıya yönelme riski bulunuyor hissemizin. Eğer şuradaki çıkıntı seviyesi olan 4,15'in üstünde gün kapanışı yaparsa o zaman yukarıya doğru yükselmeye devam edecektir diyebiliriz. Ama buradaki tepe görüldüğü üzere biraz cılız kalmış arkadaşlar. Hani asıl bu hissemizde yükseliş ne zaman başlar? Şuradaki büyük tepe, yani 4,66'nın üstünde bir gün kapanışı yapacak olursa tamamen yukarıya döndü diyebiliriz. Eğer şuradaki oluşturmuş olduğu dip seviyesi şurayla aynı olsaydı veya Şöyle biraz daha geçmişe bakıyorum. Şöyle sağlam bir noktaya tekabül etmiyor. Bu çizgi, bu dip noktası örneğin şuraya tekabül etseydi, yani 3,37'ye inmiş olsaydı yine daha değerli olacaktı. En azından orada kalıcılık gösterme ihtimali artacaktı. Bundan dolayı hani bir risk teşkil ediyor hissemiz dedik ve kapattık. Ege Seramik hissesine geldik. Ege Seramik hissesinde durum neymiş? Ege Seramik de ne yapmış? Dibin altında bir dip daha oluşturmuş. Mart'ın 24'ünde o dip seviyesine bakıyoruz. Nereye tekabül ediyor diye. Şöyle baktığımız zaman hani önemli bir noktaya tekabül etmiyor arkadaşlar. Şuradaki en önemli dip seviyemizin altına düşmüş. Yani 3,02'nin altında bir dip seviyesi oluşturmuş olması biraz sıkıntı arz ediyor. Biraz daha aşağıya inmiş. Ama şurada tutunmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bir şey var. Olumlu yapı var. Ama bu hissenin düşeni kırabilmesi için ne gerekiyor? Biz buraya mavi bir çizgi çizmişiz. Bütün tepe noktalarını birleştirmişiz. Ya hocam ne anlatıyorsun sen demeyin. Anlatmam gerektiği için anlatıyorum arkadaşlar. Normalde tamam sinyal gelmiş mi gelmemiş mi diyorsanız sinyal 2 gün önce gelmiş ama işte hissemizin bu mavi çizgi seviyesi olan 3,72'nin üstünde gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı takdirde gidişat bir yere kadar olur. Tekrar aşağıya yönelir. Dün de aşağıya yönelmiş zaten. Yani öncelikle bir önceki tepe noktamız olan neyi geçeceğiz? 3,57'nin üstünde gün kapanışı yapmamız lazım. Onu henüz yapamamış. Bunu da yaptıktan sonra asıl önemli olan 3,72'nin üstünde bir gün kapanışı yapmak. Bunu yapmadığı sürece hissemizin yukarıya yöneldiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Bir fırsat var mı? Bu grafik fırsat grafiği değil arkadaşlar. Al sinyali gelmiş olsa da. Dedik, telefonumuz çalıyor. Bir videomuzu durdurduk. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıradaki hissemize bakalım. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesinin grafiğini hemen açtık. Grafikte ne gördük? Grafikte aslında arkadaşlar bir caziplik durumu var mı? Var. Neye göre var? Hemen bakıyoruz. Bu grafikteki en cazip seviye arkadaşlar, biz buraya birkaç tane mavi çizgi çizmişiz. Bunların da seviyeleri sağ tarafta görünüyor. En altta bulunan en cazip olan destek noktamız 14,41 hissemiz. Buraya düşmüş olsaydı çok daha hoş olacaktı ama düşmemiş, önemli değil. Bir üstündeki 15,04 seviyesine bundan bir hafta önce dokunmuş.
Buradaki önemli unsur ne? Önemli unsur hissemiz ta 20'lerden nereye iniyor? 15'lere kadar düşüyor arkadaşlar. İşte bu önemli bir şey ve düştükten sonra da bir süre yataya geçmiş, yatayda bekletiyor yatırımcısını. Artık ne gerekiyor bu hissede? Hacimli bir yükseliş yapma zamanı gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yani hacimli bir yükseliş içerisine girebilir. Her an o yüzden bir fırsat aslında var. Al sinyali ne zaman gelmiş? Al sinyali de 2 gün önce gelmiş. Fakat dün tekrar aşağıya bırakmış kendini. Dediğim gibi bu hissede 14,41 seviyesine gelinmiş olsaydı o zaman çok daha hoş olacaktı ve çok güzel bir alım fırsatı doğmuş diyebilecektik. Ama şu anda hani küçük de olsa bir risk taşıyor. Bu riski biz nasıl aşarız? Bu riski aşabilmemiz için arkadaşlar ihtiyacımız olan şey şu. Son 20 gün içerisindeki en yüksek tepe 16,83'müş. 16,83 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yaptığımız zaman bu hissede yukarıya gidiyoruz. Emaresi oluşacaktır diyelim. Ama işte 15,04'ün altında gün kapanışı olursa o zaman bir alt kademeye de düşebilir. Bilginiz olsun. Grafik gayet olumlu iş gayrimenkul hissemizde. Dedik ve kaç dakikayı geride bırakmışız bakıyoruz. 7 dakika geride kalmış. İsterseniz ne yapalım? Diğer hisselere de diğer videoda değinelim. Bu arada Telegram hesabınız var ise arkadaşlar Telegram'da da grubumuz var. Borsa Treni adında. O gruba kesinlikle gelmelisiniz. Bunun haricinde halen abone olmayanlar varsa aranızda abone ol butonuna tıklarsanız kendinize bir iyilik yapmış olursunuz diyelim. Tabii bize de iyilik yapmış oluyorsunuz. Abone sayımız artmış oluyor. Bunun dışında bu videoyu beğendiyseniz beğen linkine de tıklayabilirsiniz. Yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi görmek isteriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.